Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? SmackDown nasıldı? Güzel miydi? SmackDown'dan önce çekiyorum ben bunu. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün artık Backlash var. Bakalım Backlash'te neler olacak. SmackDown'da umarım güzel şeyler olmuştur. Çünkü bir gün öncesinden çekmek zorundayım bunu. Yetiştirmek için. Ee, çünkü bahsetmem gereken bence güzel e, gündem maddeleri var. Onlara değineceğim bu programda. Programda, bu videoda. Bu da bir program olsun ya. Bir konsept daha çıkaralım değil mi? Valla aslında da şey bu yani haftalık gündem sohbetim vardı benim. Bilmeyenler varsa hiç old school tayfa bilir. Haftalık gündem sohbet. E, haftada bir kere onu yapardım. Pazar günü falan böyle. Şimdi şey e, o kadar çok gündem maddesi var ki bence şey var. Tek tek değinmek bazen daha da hoşuma gidiyor. Çünkü hem kanalda daha çok içerik olabiliyor hem de mesela bir, bir şeyle ilgili rahat on on beş dakika konuşabilirim bazen. <laughs> O yüzden e, hepsini böyle birden hızlıca tüketmemiş oluruz bir haftalık haberleri. Şimdi gelin vakit kaybetmeden haberlere geçelim. John Cena ve Charlotte Flair'ın <coughs> Fransa'da görüldüğü ortaya çıktı arkadaşlar. Bakın oha diyorum Melih'le. <laughs> Niye aklıma o geldi direkt, ona benziyor ya. İşte neydi? Garip bir soyadı var. Abuaf mıydı neydi? Aynen. Onunla çekilmiş fotoğraf değil tabii ki. Bir artık medimine. Ee, John Cena Fransa'da göründü. Aynı şekilde var mı fotoğrafı? Charlotte Flair'de bir fotoğraf attı böyle bir otel odasında. Orada aşağıda şey var ya böyle hani konum yazıyor nerede falan diye. Fransa yazıyordu. Ee, Paris Fransa yazıyordu. Yani şimdi John Cena ile Charlotte Flair gidip işte bulunacak Backlash'te bilmem nerede görünecek diye bir şey söylemiyorum ve SmackDown'da görünmüşler falan değil mi bir de? <laughs> Neyse. Yani gör, görülecek diye bir şey demiyorum ama muhtemelen işte Fransa'ya tur düzenliyorlar falan ya böyle etkinlik bir şeyler. Belki orada olabilir ama Cena belki başka bir şey için oradadır. Bilemedim artık. Charlotte'ın bu arada şuradaki hali çok iyiydi. Şu kıyafeti bayağı yakışıyordu ona. Bakalım kraliçe ne zaman geri dönecek? Bekliyoruz. İlla ki gelecektir ilerleyen dönemlerde. Ama ben bunun Backlash etki edecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Fransa'da olmaları tabii ki tesadüf değil. Belki W W E'nin bir etkinliği vardır, bir şey vardır. Orada görünüp işte imzadır, fotoğraftır, böyle bir şey de bulunabilir. Charlotte özellikle de Cena'yı bilmiyorum. Yani çok derine de inmedim. <clears throat> Cena'nın bir var mı bir şey? Nice'te görünmüş. Şeyde Charlotte Flair'de Paris'te görünmüş. Show Lyon'da bu arada. Sanki gidilemeyecekmiş gibi oradan oraya. Bir de şimdi bir şey diyeceğim. Avrupa'da oldukları için W W E İtalya'da Bologna'da bir house show yaptılar. Live event yaptılar. Ben geçen gün şey attım. Hadi dur ondan da bahsedeyim. Cody Rhodes'un girişi sırasında seyircilerin tepkisinin verildiği böyle bir şey vardı. Video vardı. Onu koydum. Dedim ki Cody Rhodes'un giriş sırasında İtalyan seyircisinin tepkisi. İtalya'da, İtalya sizce de bir Premium Live Event'e hak etmez mi falan yazdım böyle. Hak etmiyor mu dedim. Çünkü bayağı iyi tepki veriyorlar. Aynı şekilde Günther gelirken falan da vardı videolar. Sonradan gördüm. Güzel tepkiler veriyorlar. Ben İtalya seyircisi bir Premium Live Event hak etmiyor mu? Hem bu bizim için de güzel olur. Yakın saatte falan böyle. Erken saat olur diye. İnsanlar tabi altında şey başladılar şimdi. Ya Cody Rhodes böyle tepki alıyor da işte yakında bulunacak bilmem.
Arkadaşlar, benim bahsettiğim şey sadece İtalyan seyircisiydi. Orada Cody Rhodes geliyor, geldiği için Cody. E, Roman olsaydı Roman. E, ne bileyim Günther gelirken Günther. Seth Rollins olsa Seth Rollins. Ondan bahsedecektim. İtalyan seyircisinin verdiği tepkiden bahsediyordum. Abi Reels'ta yine başladı bu Stardust yeter ya artık bilmem ne. Bizim insanımızda abi her şeyi kıyaslama, her şeyi hani ben A derken o B anlama falan, bu, bu var ama. Bu gerçekten var. Eğlenceli şekilde tartışıldığı zaman hoşuma gidiyor ama öteki türlü hakarettir, küfürdür, kıyamettir olduğu zaman benim tadım kaçıyor. Ve biliyorsunuz ben kendi ortamlarımda bunları sevmiyorum, tercih etmiyorum. Ve öyle şeyler gördüğüm zaman da uzaklaştırıyorum insanları. Hani aa neden işte engellendim, banlandım tarzı bir şey varsa şu an bu videoyu izleyenlerde böyle bir şey yapmışsınızdır büyük ihtimal. Haberiniz olsun. Ve bunlardan bir tanesi yine Tama Tonga'ydı. Tama Tonga e, maça çıkmış. O da güzel. E, ring debut'unu yapmış. Ama şimdi tabii kendisini asıl Backlash'te göreceğiz. E, önemli. Bakalım ne olacak. Devam. Kenny Omega speaks about. Şimdi A E W'de ilk defa uzun zaman sonra bir şey ilgimi çekiyor. Jack Perry'nin geri dönüp <clears throat> Elite'le beraber olması, Elite'e katılması ve direkt Tony Khan'a saldırması derken en son Dynamite'da da Kenny Omega'ya saldırıldı bu arada. Kenny Omega e, hastanelik oluyordu işte bayağı sedyeyle falan taşırlarken gitti bir de görevlere de saldırdılar falan yani düşün böyle durdurdular onu. E şimdi bu benim ilgimi çeken bir şey ama ben buradan başka bir şeye dönmek istiyorum. Dün e, bizim moderatör arkadaşlarla falan da tartıştık birazcık bu konuyu. Pro Wrestling Studio'da da konuştuk. Pro Wrestling Studio'nun şeyinde, e, WhatsApp grubunda falan birazcık tartıştık. Ya bir gün öncesinde çıksaydı bu haber muhtemelen Pro Wrestling Studio'da biz buna değinirdik. Ben çok az değineceğim. E, bu şey ama hani bununla ilgili direkt video bile çekebilirim uzun. Sadece konusunu bilin. Ben bunun üzerine daha da çok konuşmak isterim bu arada. Şimdi e, Kenny Omega'nın bu tam işte A E W kurulmadan önce tam Roman'ın da e, işte lösemisi ortaya falan çıktıktan sonra duyurulduktan sonraki o süreçlerde hemen yakın tarihlerde W W E Kenny Omega'yı istiyormuş gerçekten. Kenny Omega yani bunu Bryan Alvarez'le şey e, Meltzer falan olmuş. Kimdi, kimler konuşuyordu şu an hatırlamıyorum. Onların podcast'inde falan, podcast'te falan bunun konusu geçti. Ben tam şey yapmadım. Bölüm bölüm yakaladım onu. Yani Kenny Omega'yı W W E alıp onu böyle büyük bir star olarak yani Cody'den önce aslında o büyük star e, Kenny Omega falan düşünüyordu ki keza yani yıllar o dönemde Roman da aslına bakarsanız Tribal Chief, Head of the Table bunlar yoktu yani. O yüzden yani işler farklı gelişti. Sonuçta Roman geri döneceği zaman yine devam edeceği biliniyordu. Ama Kenny Omega'yı W W E bayağı istemiş, ikna etmeye çalışmış falan hatta. Ben bunu başta şey anladım. O şekilde bana aktarıldı. İşte Cody yerine aslında Kenny Omega olacaktı. Yani Roman'ın sürecini o bitirecekti. Dedim öyle bir şey olamaz. Kenny Omega'yı ikna edememişler dedi.
Ben izlemeden, görmeden kendim buna çok inanmadım. Çünkü Roman Reigns'i bitirip hani Cody şu an dönemin adamı olma gibi bir şey içinde. Şirket yüzü belki de yani. Ya bunu Kenny Omega hayır yok ben istemiyorum falan diyecek hali yoktu yani, ikna olacak parada falan. O yüzden sonradan baktım şeyden bahsediyormuş. Daha önceki tarihlerden ve o bence mantıklı. Yani Kenny Omega'nın da zaten e, tam benim güreşi aktif takip etmediğim dönem. Bir geldim çünkü baktım insanlar Kenny Omega abi Kenny Omega. Oğlum diyorum iki bin on beş yılında öyle çok Kenny Omega falan bir şey yoktu yani ben <laughs> ara verirken. Bir döndüm baktım Kenny Omega evet çok iyi güreşiyor. Muhteşem bir güreşçi zaten. Ee, W W E'de de iş yapabilecek biri ama hani o dönemlerde daha da çok iş yapabilirdi. Çünkü tam böyle yanıyorken sonra A E W kurulunca bayağı star olarak orada geliyor. Yani Japonya'da ünlenmiş kişilerin Amerika'da star olmaları bazen olmuyor. Ama Kenny Omega en azından bunu başarabilmiş biri. W W E'de olsaydı nasıl olurdu çok ilginç olabilirdi ya. Yani Cody Rhodes Bring, şimdi burada da bir özel bir şeyden bahsedeceğim. E, Babyface, geleneksel bir babyface'in işte bring back bunu getirdi. Harbiden öyle yani. Sürekli seyircilerle şey, Cena gibi. Ya bu, bu şu an bildiğiniz bir Cena havası yani. Seyircilerle, çocuklarla, gençlerle falan böyle bir şey. İnsanlar hep şey diyor demiş kendisi de. İşte bir gün buğulanacaksın. Gerçekten de bu yaşanacak. Ya illaki olacak abi. Bu çok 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 böyle hani ön planda olan face'ler her zaman bunu yaşamıştır ve yaşayacaklar. Bu kader. Bu, bu kader değil, bu olması gereken şey. <laughs> Oluyor yani illa. Ve olacak ama ben her zaman diyorum Cody tam potansiyelini, ben bunu Roman için de söyledim. Yıllarca dedim ki bak Roman'ı işte izliyoruz. İşte iki, ilk Shield zamanı, sonra baktık bunu pushluyorlar. iki bin on dört, iki bin on beşin artık ben yazına doğru ara verirken dedim ki Roman kendisi şu an oralar için hazır. Seyirci hazır değil. Geçenlerde bunu Twitter'da paylaştım. iki bin on beş zamandan bir videomda demişim. Roman ileride çok büyük bir adam olacak demişim. Ve bunu heel olarak sağladı. Çünkü hep heel'ını bekliyordum onun. Yarın öbür gün heel olduğu zaman bakalım ne olacak diye. Aynısını ben Cody için de söylüyorum. Cody şu an face olarak çok ön planda olacak. Kemer, kemerler kazanacak. Ama bir gün geldiği zaman bu adama eğer siz heel yaparsanız işte asıl potansiyelini o zaman göreceksiniz. Çünkü yani top seviyedeki potansiyel, yoksa şey değil. Potansiyel demek belki yanlış olur. Ee, ya asıl orada kendisini kanıtlayacak. Çünkü Cody bu şirkette hep kendinden söz ettirdiği zamanlarda heel'dı abi. Intercontinental zamanları, Dashing, Undashing. En top seviyedeki heel'ını görmek mutlu edecek beni. Şimdi bu sürekli abi artık komplo teorileri. Abi orada Uncle Howdy, işte bilmem ne Alexa Bliss bu falan. Bunu ilk söyledikleri zaman June fifteen'de diyorlardı. on beş Haziran. Bu da ne? Clash at the Castle'ın tarihi. Ben bak işte şunu söylüyorlardı ya. <coughs> Geçen videoda da bahsetmiştim bundan. Yani ya bence şöyle bir şey var. Bu Clash at the Castle'da işaret ediyor olabilir. on beş yapın bunu. June deyin. Haziran. Ee, Çünkü Clash at the Castle'a doğru bir şeyler olması lazım artık. Bir şey şekillenir şekillenir, orada da bir şey gelebilir. Bak göreceğiz bakalım. Ben Clash at the Castle'da şu erken saat şovlarında en çok ona hype'liyim. Ne Backlash'e ne King of the Ring'e. Orada bir Günther için tabii hype'liyim. Ama Clash at the Castle'da başka şeyler olacak ya. W W E's Finn Balor and soccer, soccer deme şuna ya, futbol. Allah Allah. Konuşacağım şimdi ya. Yani Amerikan futbolcusunu dünyanın en büyük atleti falan diye duyuran Amerikalılar sadece kendi ülkesinde izlenen ve dünya çapında yani nispeten bakarsan futbol, basketbolla kıyaslayamayacak seviyede az izlenen bir N F L'i çok büyük göklere çıkarıyorlar. Kendi bizim sporum, biz bunu ünlü ettik falan diye. Bir kez rugby'dir orijinali. <laughs> Onu da söyleyeyim. Futbol şimdi Wayne Rooney. Amerika'da çok kişi tanımaz belki göstersiniz ama ki Rooney Amerika'da oynamış mıydı lan? Rooney'nin belli bir dönemden sonrasını bilmiyor. En son Derby County'deydi bir ara. Neyse. Arka alanda buluşmuşlar ki Finn Balor galiba Tottenham'ı tutuyormuş. Ben bunu çok bilmiyordum. Burada yazıyor. Tam bilmiyordum. Back to four four two system. dört dört ikiye geri döndük diyor <laughs> Finn Balor. Bak işte Avrupalılar e, iyi biliyor abi futbol çünkü dünyanın en popüler sporu abi. Bu bambaşka bir şey yani. Yani Amerikalılar gibi çıkıp böyle işte beyzbolcu, Babe Ruth dünyanın en büyük birinci atleti falan. Değil. Senin ülkende bir şey en popüler, çok popülerse bu dünyada olmuyor. N B A şampiyonunu gidip World Champion diye anons etmek kadar zırvalık bir şey yok. Kusura bakmayın. Biz de yıllarca N B A izliyoruz ama değil yani. Değil abi. Yapmayın onları. Tamam, evet, N B A'de çok iyi olabilirsin. Avrupalılardan daha iyisin. En iyisin dünyanın basketbolda ama <clears throat> değil yani. Bazı dünya diye nitelendirmeyin abi. Bak burada futbol var yani. Bana göre mesela bir şeyde en iyi olduğun zaman hani dünya çapında kabul. Mesela bok, Muhammed Ali boks. Dünya çapında e, takip edilen bir spor. Futbol dünya çapında abi. Amerika bile artık ufak ufak alışıyor ve ben Amerika'daki bu şeyi çok hoşuma gitmeye başladı. Kolej kültürü gibi ya. Böyle bir bakıyorsun mesela Atlanta bilmem ne takımın tribün falan yapıyorlar yani. Bu güzel. Güzel şeyler bunlar. Bu biraz da şey çünkü hani Amerika'da kolej, bu üniversite, e, N C A A muhabbet, N C A A muhabbetleri var ya, bunlar bayağı hoşuma gidiyor. Tutkulu seyirciler çünkü böyle gençler. W W E employees reportedly resentful towards The Rock for taking credit for recent success. Son zamanlardaki başarılarda krediyi Rock'a veriyormuş W W E çalışanlarının bazıları. Diyormuş ki Rock sayesinde oluyor. Yani gerçekten de Pro Wrestling'i tekrardan cool yaptı mı acaba Rock? Size bir şey diyeyim mi? Hollywood Rock, ya Final Boss Rock benim en sevdiğim Rock karakteri oldu galiba ya. Ya o kadar bak eski şeyler oldu, Rock'ı izledik. Cena adam zaten yedi sene sekiz sene ara verdikten sonra geri döndü iki bin on ikide. iki bin on birde aslında geri dönüp host oldu. on ikide on üçte falan güreşti.
Ya abi Final Boss başka oldu be. Yani gerçekten size bir şey söyleyeceğim. Roman'la Cody'yi Final Boss Rock olmadan hayal edebiliyor musunuz? E gerçekten bak bu kadar iyi bir hikaye olamazdı. Hikaye iyi olduysa Rock sayesinde oldu ya. Bir numaralı etken o. Roman'la Cody'den ziyade sanki Cody ile Rock feud'u izliyor gibi değil miydik biz? Onu oraya bağladılar, Roman'a bağladılar ve bitti hikaye. Şimdi bir dakika. Asıl hikaye yeni başlıyor. Bence film çekimi bir şey bittiği zaman Final Boss geri dönecek ve Final Boss karakteri sadece güreş değil, yarın öbür gün otorite karakteri olarak bile çok iş yapabilecek bir karakter. Oğlum biz Rock'ta yeni bir döneme başladık, farkına varın şu an. Muazzam bir şey. Adam zaten şirketin sahiplerinden biri oldu, şey oldu yani hissedarlarından biri, yönetiminden biri. E şu an her türlü şekilde hikaye çıkarabilirsiniz ki muhteşem oldu ya. Ya ben çok başarılı buluyorum abi Final Boss. İnanılmazdı. Şu an bak canım çekti. İşe gidecek olmasam şunu açıp birazcık izleyecektim. Muhabbetlerini, promolarını falan. Vallahi güzel. Açıp izleriz. Ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım Backlash güzel olacak. Bugün saat sekizde Backlash başlıyor. Ben yedi gibi falan yayını açarım. Haberiniz olsun bir aksilik olmazsa. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.